Vay be. Makineye bak.
Ya motor hastalığı mı nüksetti gene?
Çoktandır istiyordum. Tam aradığım model. Güzel değil mi?
Sakat değil mi be Murat?
Kurallara uyarsan, adam gibi sürersen değil. Hadi.
İyi günler.
Merhaba.
Benim motorum.
Murat ben de memnun oldum.
Ben de İrfan.
Kaç binde bu?
35 bindi. Bu modeller için 35 bin hiçbir şey değil. Bakımı her şeyi tamam. 2009 model karbon egzoz. 182 beygir. Zero camlı.
Ne istiyorsunuz buna?
Makul bir rakamda anlaşırız.